Bakalım İkra. Radyasyon ölçme aletiyle radyoaktiviteyi ölçüyoruz. Çalıştır bakalım. Granitte ne kadar? Bunda çok az hareket etti ama evet radyasyon var.
Arkadaşlar.
Çevir. Uranyum cevheri. Kırmızıya geldi İkra. Çok aşırı derecede radyasyon var. İlerle. Saatte de bu kadar radyasyon var. Radyum boyalı saat. İlerle kızım. Bakalım. Akkor gaz fitiliymiş o da. Onda bu kadar. Ve seramik yer karosu. Bunda da bu kadar radyasyon var. En fazla uranyum cevherinde varmış. Değil mi? Getirelim oraya. Bakalım uranyum cevherinde ne kadar yüksek. Gördün mü?
Çok kötü yüksek arkadaşlar. Buna bakalım.
O da radyum boyalı saat. Onda da evet çok yüksek. İkisi çok yüksek.